Herkese SVA, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Garen ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdiğim ürünü gösterdikten sonra Garen'in yeteneklerinden bahsedeyim. Pasifimizden başlayalım. Pasifimiz savaş dışı kaldığımızda bir hasar almadığımızda her 5 saniyede bir azami canımızı yenileyen bir pasife sahibiz. Q'muza gelecek olursak Q'muz bir düz vuruş yeteneği. Q'muzu bastığımızda üstümüzdeki bütün yavaşlatma etkilerinden kurtuluyoruz ve hareket hızı alıyoruz. Ondan sonra rakibe saldırı yaptığımızda ise 1,5 saniye susturup 150'de fiziksel hasar veriyoruz. Bu arada güçlendirilmiş saldırının süresi 4,5 saniyedir diyor burada. Yani hareket hızı vesaire bittikten sonra Q'yu bastıktan sonra 4,5 saniye boyunca o saldırı elimizde duruyor. Atabiliyoruz yani. Kullanırken görürsünüz zaten. Şimdi W'ye gelecek olursak pasifimiz var önce bir. Rakipleri katletmek bize kalıcı olarak zırh ve büyü direnci kazandırıyor. Maksimum 30 olabiliyor. Aktifinde ise 2 saniye boyunca %30 hasar azaltıyoruz ve çok kısa süreliğine kalkan kazanıp %60'da sıvışma kazanıyoruz. E'mize gelecek olursak E'yi bastığımızda abi Beyblade gibi dönüyoruz, tamam mı? Her döndüğümüzde vuruyoruz. Bakın 7 defa vurur diyor. Eğer ki E'den 6 defa hasar alırsa rakip %25 zırhı yok sayılıyor. Bu arada saldırı hızımıza bağlı olarak bizim E'nin vurduğu şey artıyor. Nasıl diyeyim? Sayım artıyor. Şimdi 7 kere vuruyor diye işte saldırı hızıyla onu 8, 10, 15 öyle çıkarıyorsun. Olay ondan ibaret. Ulti de çok basit. Ultiyi attığımızda rakibe böyle beynine bir kılıç indiriyoruz. Bu gerçek hasar vuruyor bu arada ama eksik cana daha fazla vuruyor. Yani rakibin canı azken atmanızı önerdiğim bir ulti. Zaten bilirsiniz canı az olanlara sıçra ulti atmak Garen'de böyle en zevk verici olay. Şöyle biz de bir tane Q atalım. Adam 2 olduğu için çıkacağım bu arada. 1 milyonla biz de 2 olamadık. Tamam, 2 olduk. E'mizi açalım. K'Sante'ye karşı güçlü müyüm değil miyim bilmiyorum gerçekten. Çünkü bayağıdır top lane oynamıyorum. K'Sante de yeni top lane charlarından olduğu için daha önce hiç karşısında oynamadım Garen'le. O yüzden biraz daha lane'i oynayarak öğreneceğim. Bakacağım şu an, ona göre kararlarımı vereceğim. Adam 3 level, o yüzden hiç takasa girmeyeceğim. Minyonları da çok fazla zaten. Bir üstüme gelsin minyonlar. Kule altı bir kesebildiğimizi keselim. Ondan sonra ufak ufak takasları deneyelim. Bakalım neler oluyor. Böyle E ile azıcık dönelim çocuğa. Ay, o büyük minyonu alsa iyiydi. Okey. Sıkıntı değil. Bu arada E'de şöyle bir olay var. E bütün herkese vuruyor ama sana en yakın olan rakibe daha fazla vuruyor. Öyle bir olayı da var. Şöyle bir Q atalım. Bakın susturma attığım için yetenek kullanamayacak. Tamam, şu şekilde çıktım. Bu arada dikkatinizi çekerim. E ile yenilmezimi full yüke stackleyebiliyorum. Bence çok bozuk bir olay. Şimdi K'Sante ile biraz uzak kalalım bir de. Biraz canımız da olsun. Gerçi manası da azalmak üzere. İyice manasını bitirsin diyeceğim ama neyse, şu an pasif etkin. Ne oluyor abi chatte? Evet, hemen sustur oğlumuzu atalım. Yine aptal aptal tipler mi geldi? Ne oldu ben anlamadım. Şimdi bakın 704, 707 canımız güzel doluyor. Biraz canı toparlayalım. Doran kalkanı da var zaten.
Şöyle vurduk. W'yu da basacağım en sonki hasarı almamak için. Tamam, güzel. Güzel güzel, takasla iyiyiz. O Q'sunu harcasın. Bu arada minyon çok alamıyorum şu an. O durumu da halledeceğim. Dediğim gibi lane'i öğrenmeye çalışıyorum daha çok. W'm bekleyeceğim takasa girmek için. W'm geldiğinde takasa gireceğim adamla tekrardan. Dur, adam 5 oldu. Abi level'da geriyken takasa girmeyin ya. Hoş değil yani. Okey. Tutar diye W harcadık biraz ama yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle azıcık E ile dönelim çocuğa. Güzel bir double kill geldi Twitch'ten. Bu arada K'Sante'nin manası bayağı bitti. Ben 6 level olunca K'Sante'den güçlü olacağımı düşünüyorum. İlk eşyada direkt kara balta alacağım K'Sante'ye karşı. E'yi bu arada bas çek yapabiliyoruz. Bas çek yaptığımızda kalan süresini bize geri veriyor. Bakın bana Q atacağı zaman W basıp hasarını engelledim. Bir tane vuralım. E ile azıcık dönüp buradan tüyeceğim abi. Q'sunu yemeyeyim de başka problem yok benim için. Tamam, güzel. İyi. Öğrendik gibi. K'Sante'yi de eziyoruz gibi. Şöyle bir tane daha vuralım kafasına. 6 oldu K'Sante. Şimdi bu reis base attı mı atmadı mı? 6 level olduğu için üzerime oynar mı oynamaz mı? Sanırım base'ini atmış. Ben de 6 oldum. Şuraya bir E basalım hemen. Çok güzel. Abi çok iyi lan. Şuna bak. Tek skill'le resmen bütün uzakçı minyonları kestik. Şimdi bir bakalım. 2-0 Pantheon var mid'de. Onun harici rakip takımda bir mevzu olay yok. Bizde de ADC var ona karşılık olarak. Şimdi ilk eşya Karabalta'ya doğru biz gidelim. Doldurulabilir iksiri alsaydım iyi olurdu. Para yetmedi. TP'yi atmayalım. Olası bir şu an kötü takasa girdiğimizde TP'yi orada kullanırız. Karabalta bittikten sonra zaten aşırı rahatlarız K'Sante'ye karşı. Hem Karabalta'dan hem de E'den gelen zırh kaybeder olayıyla beraber adama cayır cayır vururuz. Syndra Pant'ı... Aa, bir dakika, ormancıyı kesmiş. Aa, adam 2 ve 1 atmış. Warwick'te asist yok. Uuu, okey bro. Hemen W'yu da verelim. Şöyle bir E ile çocuğa dönelim. Yani eşit derecede bir takas diyebilirim. Potlardan birini kullandım. Bak E yokken, pardon W yokken takasa girdim. Ne biçim zararlı çıktım. Neyse, adamın canını ne kadar azaltırsak o kadar iyi. Ben ultiyle tamamlarım bunu. Normalde Garen çok basit çar bu arada. Bilmeyeniniz yoktur da. Ben o kadar oynamıyorum. Ben daha doğrusu basit çar çok oynamıyorum. O yüzden en son ne zaman oynadım deseniz herhalde Urf'ta falan oynamışımdır. Full kritik Garen böyle cayır cayır. Hemen W bastım. Oo bak adam da uslandı artık. E'mi yemiyor. Onu da dodge'layalım şöyle. Güzel. Aslında bir tane gank gelse Graves bana. Aa, onu kesemeyeceğim sandım. Aynen öyle bro. Helal olsun. Şimdi W'm var. Bir klasik QE W takasımızı girelim mi? Yeterli. Cibom alan. Yani gank atabilir. Sıçra Q ulti atarım valla. Bu arada aynı takası şu an bir daha gireceğim. Kule altı yaklaşırsa diyecektim. Yaklaşmadı. Bir şey diyeyim mi? Şu an takasa girsem keserim gibi. Ne dediniz? Oo. Lan bir de okyanus ejderi mi aldı adam? Allah kahretmesin. Adama bizim pasiften gitti. Olaya bak. Bu hiç iyi olmadı ya. O ejder olayı. Graves bebeğim göreceğim mi? Bak sustur attığım için adam hiçbir şey yapamıyor.
Çok güzel. Challenger Garen kombosu. O sıçrayı atacaksın abi. Sıçra Garen'in ultisinin hasarını %1000 arttırıyor. Bak %100 de değil. Tamam. Bir sıçra attık, bir ulti bıraktık. Adam bak sümük gibi yapıştı yere abi. Char'ın <laughs> aptallığı görüyor musun? Şimdi şurayı pushlayalım. TP'sini harcamış mıydı hatırlamıyorum ki sen ama bir dakika, pushladık sayılıyoruz galiba değil mi? Aynen pushladık. Hemen base'imizi atalım. Bir tane çizme ya da çizmeyi direkt attack speed olarak tamamlayayım mı ya? Yok ya. Alaz cevher alalım biz. Çizme bir tane bulunsun ama şu şekilde güzeliz. Tamam, lane'e gidelim. Şimdi ölen giden ne var? O 4-0 Twitch. Oğlum helal lan. İyi, pant devamını getirememiş 2-0. Minyonda da eşit sayılırlar. Bizde ufak bir minyon farkı var. O da TP'yi çok kullanmadığım için ve lane'i sürekli kötü bıraktığım için. İlk base'de de aynı şekildeydi. Adam pırıltısını almış bu arada. Ben de bir tane pırıltı çekebilsem tatlı olurdu. Dönüyorlar. Onu yememem lazım. Bak mükemmel bir sağ sol dodge'u. Bir tane de Q'la vuralım. Onu da dodge'ladık. Şöyle bir de E'yle dönelim çocuğa. Oo, şifa şifa. Ultimiz 15 saniye var. Adamın canı yarı. Yine aynı şekilde adamla takasa gireceğim, böyle canını azaltacağım azaltacağım. Sonra Q ulti ile işi kapatacağım. Oğlum Twitch sen nesin be çocuk? Hemen şuraya bir E atalım. Oo, up büyüklükte. O zaman sana vuralım iki tane kral. Kötü farmlıyorum ya. Boş boş skill atıyorum. Daha bir şu Garen'le ele dönmek yani şey çok sakat bir olay ya. Yani insanın sürekli dönesi geliyor. Hop bir dodge daha bıraktık Q'suna. Daha adamdan bir tane Q yemedim galiba. O üçüncü Q'sundan. Hemen WQ. Bir tane düz sıkıştırdık araya. Hop ondan da kaçtık. Farm'a devam abi. Karabalta'dan sonra bu arada aşırı rahatlayacak char. Karabalta'yı bekliyorum şu an. Ama şu okyanus ejderi çok kötü oldu. Onu keşke bizim ormancı alsaydı. Şöyle bir çocukla vuruşalım. Oo, yarasın oğluma. Aha. Selamünaleyküm kanka. Hoş geldin. Bakın ultiyi vereceğim, adalet be. Bak bak bak. Demacia'nın adaleti. Bu kadar abi. Sıçrattığı yerde de vuruyor. Her türlü vuruyor ulti. <laughs> Yalnız hayatının şokunu yaşadı. Beni ultiyi aldı, Graves'le karşılaştı. <laughs> Of of. Hemen dönelim. Oo.
Savaşımız asla bitmeyecek.
Tık. Bir tane plate patlatır mıyız ya? Q'muz kulelere falan vuruyor çünkü.
İrademe
Şöyle bir düz bir Q yapalım. Oh, bir tane plate de çıkardık. O karabalta bitti. Ben ananı avradını deşeyim. Burada Q'yu verelim. Böyle dön baba. Jettir baba o. Keserim ki. Ananı.
Sahte ilahların kuklası.
Oh!
Ve yargılanmaya hazır ol.
Bu biraz şey mi oldu? Ya da lane mi değiştirdiler abi? Pant artık top lane'de mi? Yok değil. Tamam, karabalta bitti. Ayıp lan sizin yaptığınız. Kaç kişi geliyorsunuz? Şimdi karabaltayı bitirdik. Ondan sonra ayakkabıyı tamamlayıp üçlü kuvvet çıkacağım. Hız kesen de alıyorlar ama bir bakalım. Ya hız kesenlik bir olay yok gibi ya. Ya ben hız keseni sevmiyorum. Ben üçlü kuvveti seviyorum. O yüzden üçlü kuvvet alacağım. Ardından hayalet dansçı alabilirim. Gerçi hayalet dansçı daha çok üçlü kuvvetten sonra çekiliyor böyle Garen ama bakalım duruma göre karar vereceğiz. Şimdi karabaltamız bittiği için Adamı oha <laughs> çok iyi dönüyoruz. Şu an mükemmel takaslara gireceğim ya. O item bitirebilmiş mi? Hayır. Minyon farkını da çıtırdan kapatmışız. Bu güzel bir şey. Şimdi bir karabaltayı deneyelim baba. Bak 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 bak. Zırh mırh kalmadı çocukta. Ama hasar niye bu kadar az çıktı? Tahmin ettiğim bu değildi ya. Vuracağım oğlum. Kaçarın yok. Çok kule altına yaklaşmak istemiyorum. Büyük kaçtı. Şimdi beni kule altına iter miter sokar. Biliyorsunuz başımıza gelen şeyler gelmeyen şeyler değil. Acaba Pantheon agresif yaparken şöyle onun bir beynini essek mi ya? Çok sinirim bozdu az önce gelmesi. Barikat da düşüyor. Okey. K'Sante ne yaptı? Acaba item bittiği için base mi alıyor şu an K'Sante? 11'de olduk. Ultiyi geliştirdik. Galiba base TP. Aa, direkt bota TP koymuş. Okey abi. Plate gitmeden bir tane daha alalım. Aldık. Şu minyonları hemen kendimize çekelim. Kulenin vuruşuna double atacağım. Şurada E ile bir dönelim hemen. Çok güzel. Tamam. Plate'ler gitti. Biz bu kuleyi aldık galiba. Ne yaptı K'Sante oradan? Bir şey çıkarabildi mi? Bir tane asist mi çıkardı sadece? Bu arada rakip Warwick bayağı ejderhalara oynuyor. Tamam. K'Sante'nin bottan bir tane asisti ki daha yeni base atıyor. Adamın kulesine mal oldu. Bunun durumu ne? 0-4. Ve bunu da yok ederiz. Hatta ben şurada şöyle döneyim. Ha, vuruşuna da bir tane W basalım. O Kayla bile almıyorum. Aynen öyle kral. Helal olsun. Çok iyi oyuncusun. Şimdi üstümüzde güzel para var. Twitch orayı yok etti. Xayah burada. K'Sante de yüksek ihtimal buraya gelecek. Burası wardluydu. Onun işaretini atalım. Aynen. K'Sante babamız geldi. Şöyle bir dönelim bakalım. Bak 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 bak. Adamda zırh mırh kalmadı. W basmaya çalış. Hayır. Aa, what the fuck? Sıçram gitti.
Sana haddini
Oynayacağız mecbur. <laughs>
toprağa döndün.
Oh, Garen ya.
Çık karşıma.
<laughs> Bu arada sıçram gitti. K'Sante bana ulti basarken ya şurada Q'la beni arkaya aldı ya, orada ben sıçra attım. Sıçrayı da attı bu arada ama garip buraya geldim. Neyse base'imizi alalım. Hiç durmayalım şimdi, Warwick falan gelir. Aha. Hoş geldin Pant. Bakayım arıyor mu? Ara kanka. Şurada base'imizi atalım. İyi, Warwick de middeymiş. Şimdi şuradan ocak başımızı alalım. Ben bu arada ayakkabıyı saldırı hızı ayakkabısı alıyorum abi. Çünkü E'yi güçlendiriyor. Bakın E'de shift'e basayım. Saldırı sayısı eşya seviyeleri ve kazanılan saldırı hızına bağlı olarak artar. Bu yetenek kritik vuruş yapar. Onu yapar, bunu yapar. Erken kapanır, bekleme süresi gelir. Cart curt bilmem ne. 6 tane vurursa zırhı gider. Yani OP. Ya bu char tank bir de. Oh, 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 ne güzel temizliyor. Güzel. Şimdi üçlü kuvveti de alınca çatır çatır düz de vuracağız. Pant sana hayatının şokunu yaşatayım mı kanka?
Krallar hata yapmaz.
Bak şimdi. Q gelecek.
Şifa buldum.
Zenk. Potumuzu da bas. O ne lan?
Seni mahkum ediyorum.
Ne yaptın amına koyayım? Kaçla koştun da uçtun öyle. Neyse pırıltımızı <laughs> alalım. Pırıltı da güzel bu arada. Q'ya bastığımızda pırıltıyla vuracaksın. Aslında takaslar için pırıltı 10 numara. Ama K'Sante olduğu için direkt karabalta yaptım ben. Takımda maşallah subhanallah gidiyor yani. Top lane'e gelin de siliyoruz. Ama Warwick'ten biraz jumpscare yedik. TP'miz var bu arada. Direkt buraya atarım TP. Kule mule veremem zaten. Oo, bizimkiler operasyon. Bak bak bak. <laughs> Ananı sikeyim. K'Sante geliyorlar bro. Haberin olsun. Ben TP'yi atayım K'Sante. Aa, buraya doğru kaçtı. Niye? Arkaya doğru koşar diye şey yapmıştım. Neyse. Biz buradan minyonumuzu alalım. Siz K'Sante'yi kesin, ben karışmayacağım bile. Çok da umurumda değil kilim ile. Ben direkt farmıma bakayım. 16 olup millete ultiyle tek atalım ya. Oh, yattı. <laughs> Üçlü kuvvete 1000 gold kalmış. Buradaki kuleye vururuz bu arada. Bayağı vururuz. Bize gelen yok şu an. Oo, mide alamet de geldi zaten. Biz buradaki kuleyi zaten şu an mahvettik yani. Direkt mahvettik. Xayah ne yapıyor botta? Takılıyor kendi halinde. Syndra gidiyor ona. Okey. Bak kuleyi aldık. Çok tertemiz gold valla. Buradaki minyonlardan sonra da üçlü kuvvetimiz bitmiş olacak sanırım. Abi çarın bozukluğu şaka mı ya? Buradaki kuleyi de alırız. Alır mıyız? Kim geliyor? K'Sante mi geliyor? Ne yapıyorsun kanka? Burada ne oluyor? Valla Twitch milleti elek etti la, deldi. Biz base atalım. Üçlü kuvveti bitti. Aha. Hoş geldin kral. Şöyle bir dönelim sana. Evet, dönüyoruz. Çıktı çocuk. Aha. Arkasındayım. Şöyle Q ve ulti atacağım. Baba bakın. <laughs> Nasıl dönüyoruz? Aha. Eyvah, öleceğim lan. Dünyanın en gereksiz W'sunu basmış olabilirim. Abi çıkın ya. Yok, manası yok ki Lulu'nun. Yetenek atabilecek mi? Aa, ne yapıyorsun? Kanka sen ne yapıyorsun oğlum? Ha? O kadar da değil lan. Kalkanını falan basıp geliyor ha. Cesarete bak. Allah Allah. Hemen base'imizi atalım. Ha, kesmiyorsak çıkın işte da. İyilik ediyoruz size. Cana bak. Sıçratacağım şimdi kafasına da ben reset alayım artık. Hop, bunu da aldık. Abi şimdi buradan Phantom Dancer dediğimiz hayalet dansçı kardeşimize doğru ilerleyelim. Onu da bitirince zaten olaylar coşuyor. Şimdi ejder var. Ejder'e gidelim. Aa, rakip ejderde. Aa, red var lan. Dur ben red alayım. Twitch mi alacak? Bence gerek yok Twitch'e ya. Al baba. Bir vurduğumuzu yakalım, yavaşlatalım. Sonra E'lere rahat rahat döneriz. Şimdi onlar ejderde. Burada bekleyen birileri var mı? Yok. Mavi var orada. Burada Xayah, sıçran var bu arada. Fantezi arayışlarına girebilirim. Aa, Warwick'i gördük. Rakip ormanı dönelim. Kuşumuş var mı? Aa, yok. Dur bakayım, lullar mullar bir gelsin. Abi E'nin attığı hasar şaka gibi gerçekten. Aha. Zyra'nın sıçrası yok. Aha, bizim çocuklar da orada. Sen ne yapıyorsun bro? W buna basmasam da olurdu bu arada.
Aslan vuruşu.
Hemen bir Q. Oh, Q kritik tuttu. Sıçrayla çıkarım bu arada. Rahatlatıcı video gerçekten ya. Gel bakayım. Tık. Bak kule beni bırak. Oğlum kule beni bıraksana lan. Sakiniz arkadaşlar. Bu oyun dünyanın en sakin oyunu. Bu oyunda sinir stresi yok. Yer yok derken rakip suru verdi. Şurada atacağımız atara. Oh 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 oh. Ah be. Ulan bir saniye bitmese double kill alıyordum. Hemen bir hasar grafiğimize bakalım ya. Güzel tatlı oyun. Evet, hasar grafiği de bu şekilde. Buyurun size tank çar abi. <laughs> Muazzam. Evet, o zaman kapanışa doğru geçelim. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video içinse kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.